10 bin dolara nerede uyursun sıralaması yapacağız. Çivili bir yatak. Uyuruz ya. Uyunur bence. 5 diyelim. Uyunur bence. Yani sağlamlaştırıp uyuyabiliriz <laughs> bence. Bu da gayet okey gibi. Daha kötüsü gelir gibi geldi. O yüzden 9 diyeceğim ama yani. Oo, burada pofur pofur uyuruz. O kadar rahat uyuruz ki burada. Hiç sıkıntı yok. Burada da uyuruz. Bir şey olmaz. Burada da uyuruz. Bu biraz korkutucu. 8'e koyacağım bunu da. Bunların hepsinde uyuruz ama. Bunda da uyuruz. Hepsinde uyuruz. Yani 9 hariç uyuruz ya. Bu ne? Ha, yılan. Ay, anlamadım yılan olduğunu. Yılan yani yatakta mı duracak şimdi? Odanın etrafında gezinecek mi? Bence bu biraz kötü. Bunu 10'a koyalım. Bunu 7'ye koyalım. Bunun 7'ye daha kötüsü gelebilir gibi. Aa, çok korkutucuydu. Bakamadım. Tamam ya, bence güzel sıralama <laughs> oldu. Gayet iyi oldu.